Bu akşam olmasını ümit ettiğimiz mucize aslında dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen sekizin tekrarı. Bu tarih efsane Neuchâtel maçının tarihi. İlk maçta İsviçre temsilcisine üç sıfır yenilmişti Galatasaray. Rövanş maçını beş sıfır gibi bir skorla kazanarak o gün bir mucizeye imza atmıştı. Şimdi bin dokuz yüz seksen sekiz yılına bir gidelim. O maçın gollerini bir daha izleyelim ve bu akşam da olmasına, e, olması için dilekte bulunalım.
Cezalandırıldığı için karşılaşmayı sahada izleyemiyor. Mirsad, Uğur ceza sahasında, Uğur ceza sahasında ve gol! Uğur ceza sahasında ve gol! Karşılaşmanın yirminci dakikası. Uğur topu ağlara yolluyor ve durumu bir sıfır yapıyor. Cüneyt solda bomboş durumda Prekazi. Prekazi. Orta ceza sahasına. Şut ve gol! Tanju! Tanju topu ağlara yolluyor ve durumu iki sıfır yapıyor. Prekazi'nin vuruşunda Tanju topu ağlara yollayarak durumu iki sıfır yapıyor. Prekazi. Tanju içeride pozisyon arıyor. Kale boş ve gol! Kale boş ve gol Uğur'dan. Karşılaşmanın yetmiş altıncı dakikası gol. Uğur topu ağlara yollayarak durumu üç sıfır yapan gol atıyor. yetmiş altıncı dakika değerli seyirciler. Simovic. Tanju. Arkasında Lüdi. Arif geldi sağ tarafa. Tanju ceza sahasında ve gol! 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 Tanju, Tanju, Tanju! Karşılaşmanın değerli seyirciler sekseninci dakikası. Mükemmel gol. Tanju durumu dört sıfır yapıyor değerli seyirciler. Gol Tanju'dan, dakika seksen. Ceza sahasına Uğur atak yaptı. Kaleci kalesinden çıktı. Uğur ceza sahasında. Kale boş arkaya. Gol pozisyonu ve gol! Gol! Tanju'dan. Tanju durumu beş sıfır yapan gol atıyor. Galatasaray çeyrek finalde.
Evet, Levent Tüzemen.